Uluslararası Adana Lezzet Festivali ilk iki bin on yedi yılında yapıldı. Seyhan Nehri kıyısındaki Merkez Park'ta düzenlenen ve Adana mutfağının tanınmasında ve konulmasını amaçlayan işletmenin kurdukları standlarda yemeklerini sergilediği dev bir festivaldi. Uluslararası Adana Lezzet Festivali tarihleri ve programları her yıl değişmektedir. Festivalde giriş ücreti ve katılım tamamen ücretsizdir. Uluslararası Lezzet Festivali'nde kökleriyle Adana teması eşsiz bir yapımla lezzet yolculuğuna çıkmaya hazır. Standları, konferanslar ve daha birçok program, etkinlikle dopdolu bir festival, Adana'nın köklü mutfağını keşfedebilirsiniz. Adana Kasaplar Odası Başkanı yapılacak festivalde birbirinden güzel etkinliklerin yer aldığı festivalde tarım zirvesi, Adana mutfağı ve sokak lezzetlerinin tanıtılmasının yanı sıra şef sunumları, söyleşiler, yemek yarışmaları, Michelin yıldızı şeflerin Adana lezzetlerini yorumladığı etkinlikler, tadım etkinlikleri ve ödüllü festival koşusu katılımcılara unutulmaz bir gün yaşatacak. Adana'da Lezzet Festivali, Merkez Park'ta düzenlenecek festivalde Adana mutfağı ve sokak lezzetleri tanıtılmasının yanı sıra ödüllü programlar yapılmaktadır. Adana Festivalleri, kültür ve eğlencenin buluşması, Uluslararası Adana Festivali, konferanslar ve eğlenceler. Ben Cemil Sav. Bu yıl sizler için Adana Lezzet Festivali'ni dolaştım. Birbirinden güzel katılımcılar, yiyecek standları, kebapçılar, dönerciler, tatlıcılar, pastacılar, Ve birçok katılımcı Adana'nın sokak lezzetleri, en önemlisi Adana kebabı, şırdan, ütü tost ve börek, meşhur muzlu süt ve Adana'nın halka tatlısı, Adana'ya has salgamı ve belediyenin kurduğu ücretsiz standlar, belediyenin ikram ettiği çaylar, kahveler ve festival alanının arka tarafında mobil sahne kurumuyla eğlenceli müzik programları yapıldı. Canlı müziğe, canlı müziğe eşlik eden Adanalılar bol bol eğlendi. Sizler için bu yıl birbirinden eğlenceli geçen festivali sizler için gezme fırsatı buldum. En güzel görüntüleri sizler için aldım. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, izlemeyi, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Gelecek yıl yeni bir festivalde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.